Selamünaleyküm sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle kesir problemleri çözmeye devam edeceğiz. Öncelikle bir iki şey hatırlatmak istiyorum. Bir problem çözerken problemi doğru okumaya, bize ne anlattığını çok iyi anlamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra bize ne vermiş bunları bulmalıyız. Bizden ne istiyor bunları bulmalıyız. Son olarak da probleme uygun bir çözüm yolu belirlememiz gerekiyor. Bununla birlikte kesir problemlerinde sıkça karşımıza çıkabileceği için hatırlatmak istiyorum size bir iki nokta daha. Bizden bir nesnenin ya da bir sayının yarısını istiyorsa bunu ikiye bölerek, nesne ya da sayıyı ikiye bölerek, bizden bir nesnenin ya da sayının çeyreğini istiyorsa bu nesne ya da sayıyı dörde bölerek bulabiliriz. Bu hatırlatmalarımızdan sonra sorularımızın çözümüne geçelim. Birinci sorumuz bize şöyle söylüyor. Yarımı 5 lira olan köfte ekmeklerden 3 bütün ekmek köfte alırsak kaç lira öderiz? Önce şekil çizerek ardından da işlem yaparak çözeceğim soruyu inşallah. Şekil çizeyim önce. Şimdi şu benim yarım ekmeğim olsun çocuklar. Bu 5 liraymış. Benden sonuçta 3 bütün ekmeğin parasını sorduğu için ben bir bütün ekmeğin kaç lira olduğunu bulayım önce. Bu yarım ekmekse bundan bir eş parça daha çizdiğimde burada bir bütün oluşmuş oldu. Bu da 5 lira, bunu da biliyorum. Bu birinci bütün ekmeğimiz. Şimdi bizden 3 bütün ekmeğin parasını soruyor bize. Bu yüzden şuraya bir tane daha bütün ekmek çizeyim. O da yine 5 lira, 5 lira. Şuraya da üçüncü bütün ekmeğimi çizeyim. O da yine 5 lira, 5 lira. Şimdi ben buradan neyi anladım? Bir bütün ekmek ne kadarmış çocuklar? 5, 5, 10 liraymış. İkinci bütün ekmeğim yine aynı 10 lira. Üçüncü bütün ekmeğim de yine aynı 10 lira. Demek ki 3 bütün ekmek için 10 artı 10 artı 10 lira. Yani 30 lira ödemem gerekiyor çocuklar. Bunu bir de sadece işlem yaparak şekil çizmeden çözelim.
Ben iki yarımın bir bütün ettiğini biliyorum. Yarımı 5 liraysa iki yarım bir araya gelince bir bütün ettiği için bütünü 2 çarpı 5'ten 10 lira eder. Bizden 3 bütün ekmeğin parasını istediği için 3 tane 10 lirayı toplayarak 3 bütün ekmeğin parasını bulmuş oluruz. Bunu daha kısa yoldan nasıl yazabilirim çocuklar? 3 tane 10 diye yazabilirim. Buradan da yine 30 lira ettiğini bulmuş olurum. Birinci sorumuz bu şekilde. İkinci problemimize bakalım. Bir düzine elmanın çeyreğini yedik. Geriye kaç elma kalmıştır? Şimdi bir düzine diyor. Önce ben bir düzinenin kaç olduğunu bilmem lazım ki sorumu doğru çözeyim. Bir düzine daha önce de öğrenmiştik çocuklar. 12 tanedir. Bunun çeyreğini yemişiz. Acaba çeyreği kaç? Hadi şeklimizi çizelim bulalım. Bir eş parça olduğunu düşünürsek bu düzinenin bütünü 12 ise, tamamı 12 ise çeyreğinin kaç olduğunu şeklimizden bulalım. 4 eş parçaya ayırdım. Çünkü tamamı 12 ise 4 parçadan birinin kaç olduğunu bulmak için 12 4 parçaya eşit bir şekilde paylaştırmam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, burada neyi gördüm çocuklar? Burası 12'nin çeyreğiydi. Yani 12'nin çeyreği kaçmış? Bakın 3'müş. Ben bu çeyreğini yemişim. Bana geriye kalan kısmını soruyor. Sayalım bakalım geriye kaç elmamız kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 elmamız kalmış çocuklar. Şimdi aynı soruyu yine işlem yaparak çözmek istiyorum. Bu sefer 12'nin çeyreğini 4'e bölerek bulabileceğimi başlangıçta da size söylemiştim. 12'yi herhangi bir sayıyı, özür dilerim şunu 2 olarak düzelteyim. Herhangi bir sayının çeyreğini bulmak için o sayıyı 4'e bölmemiz gerekiyor. 12 sayısının çeyreğini bulmak için de 12'yi 4'e bölerim. 12'nin içerisinde 4 kaç defadır? Kaçla 4'ü çarparsam 12 eder? Evet, 3 ile 4'ü çarparsam 12 ediyor. Demek ki 12'nin çeyreği 3'müş. 12'yi 4'e bölerek bunu bulmuş oldum. 3 elmayı yemişiz. Bu yediğimiz elma sayısı. Yediğimiz elma sayısı 3'müş. Tamamı 12 olan elma sayısından ben yediğim kadarını çıkarırsam yemediğim kadarını bulurum. 12'den 3'ü çıkardığımda 9 kalır. Burası yediğimdi. Burası tamamıydı. Sonuçta bize 12 elmayı çeyreğini yediğimizde 9'u kaldığını bulmuş olduk. 9 elma. Sonraki sorumuza geçelim. Bir simit 2 liradır. 4 yarım simit kaç lira eder? Şimdi yine bir şekil çizelim çocuklar öncelikle. Elimde bir simit var. Bir simitin 2 lira olduğunu şuraya bir not etmek istiyorum. Bir simit 2 liraymış. Yarım simitlerimizi de çizelim. 4 tane de yarım simitimiz var. Şu birinci yarım. İkinci yarım şöyle ters çizeyim. Şu ikinci yarım. Şu üçüncü yarım. Şu da dördüncü yarım. Şimdi ben önce bu yarımların kaç bütün ettiğini bir bulayım. Çünkü bütün simitin fiyatını biliyorum. İki yarım birleşti. Bir, kalemi değiştireyim. Bir bütün simit etti. Şu iki yarım simit de birleşti. Bir bütün simit de bunlar etti çocuklar. Demek ki 4 yarım simitte 2 tane bütün simit varmış. Bunun için 2 lira ödemek gerekiyor. Yine bunun için de 2 lira ödemek gerekiyor. Ben o zaman 2 ile 2'yi toplarsam toplamda 4 lira ödemem gerektiğini bulmuş olurum. Bir de işlem yaparak bulalım.
Şekil çizerek gördük. Şimdi de işlem yapalım. 4 yarım simidin kaç bütün simit olduğunu nasıl bulacağım? Ben 4 yarım simidi ikişerli gruplayarak kaç bütün simit ettiğini bulabilirim. Çünkü ikisi birleşip bir tam oluşturacak, diğer ikisi birleşip bir tam oluşturacak. Gruplama matematikte hangi işlemi veriyordu bize? Bölme işlemini. O zaman 4'ü ikişerli grupladığıma göre 2'ye böleyim. 4'ü 2'ye bölüp kaç bütün simit olduğunu bulalım. 2 bütün simit oluşuyor 4 yarım simitten. Şimdi bir simit 2 liraymış. Elimde 2 bütün simit var. Birisi 2 liraysa ikisi için 2 artı 2 lira ödemek gerekir. O da eşittir 4 lira eder. Başka bir işlemle yapmak gerekirse eğer 2 tane 2 ödemem gerekir. O da yine 4 lira etmiş oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz. Ali'nin 14 misketi vardır. Akın'ın misketi Ali'nin misketinin yarısı kadardır. Buna göre ikisinin misketleri toplamı kaçtır? Şimdi çocuklar, bize Ali'nin 14 misketi olduğunu söylemiş. İkinci bilgi olarak da Akın'ın misketlerinin Ali'ninkinin yarısı kadar olduğunu söylemiş. O zaman toplamı 14'müş. Bunu yazayım. Şurada bir bütün çizeyim. Bu bütünün yarısını bulayım. Bu bütünün toplamı 14'müş. Yarısı kaçtır acaba? Onu bir bulayım. Çünkü o zaman Akın'ın misket sayısını bulabilmiş olurum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bakın ne yaptık şimdi? 14'ü iki eş parçaya ayırdık. Yani 14'ün yarısını bulduk. Bakalım kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. İki eş parçaya ayırmış olduk çocuklar. 7 burada, 7 burada. Demek ki Akın'ın misket sayısı kaçmış çocuklar? 7'ymiş. Akın'ın misket sayısı.
Misket sayısı 7'ymiş. Ama bize sadece Akın'ın misket sayısını mı sormuş? Hayır. Neyi sormuş? İkisinin misketleri toplamını sormuş. Akın'ın misket sayısı 7 diye bulduk. Zaten Ali'nin misketini de 14 diye bize vermişti çocuklar. 7 tane, 14 tane de biliyoruz. Toplayalım. 21 tane misket eder. Bir de şekil çizmeden sadece işlemle yapmış olalım problemimizi. Çözümünü daha doğrusu. Öncelikle 14'ün yarısını bulmam lazım. Başta söylediğim gibi yarısını bulacağım zaman bir sayıyı 2'ye bölmem gerekir. 14'ü 2'ye böldüm. 14'ün içerisinde 2 kaç kere vardır? Yani kaç kere 2 14'tür? Evet, 7 kere 2 14'tür. Demek ki 14'ün yarısı 7'ymiş. 7 bize Akın'ın misket sayısını verdi. Biz Ali'nin misket sayısını zaten biliyoruz. O zaman Ali'nin ve Akın'ın misket sayısı bize 21 misket olarak çıkıyor. Beşinci sorumuza geçelim çocuklar. Son sorumuz bu. <clears throat> Her gün yarım ekmek yiyen Gamze 8 günde kaç ekmek yemiş olur? Şimdi bizim Gamze diye bir kızımız var. Her gün yarım ekmek yiyor. 8 günde ne kadar yediğini soruyor. Çizelim. Şuraya öncelikle ben bir günleri yazayım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı, yedinci, sekizinci gün. Birinci gün ne yiyor? Yarım ekmek yiyor. İkinci gün yarım ekmek. Üçüncü gün yarım ekmek. Her gün çocuklar yarım ekmek yediği için ben 8 günün 8'ine de yarım ekmek çiziyorum. Evet. Hepsinde yarım ekmek yiyor. Ben bunlardan bütün ekmek elde etmek istersem ikişer günü birleştirip bütün ekmek elde etmiş olurum. Bakın, birinci ve ikinci gün toplamda bir bütün ekmek yemiş oldu. Üçüncü ve dördüncü gün toplamda bir bütün ekmek yemiş oldu. Beşinci günle altıncı günü topluyorum. Bir bütün ekmek oluşturdu.
7. ve 8. günü topluyorum. Bir bütün ekmek oluşturdum. Aslında ben burada ne yaptım çocuklar biliyor musunuz? Bunları ikişerli olarak grupladım. Çünkü bunlar ikişerli gruplandığında bana bütün ekmek verecekler. Ben bunları ikişerli grupladım. Ve sonuç olarak 1, 2, 3, 4 grup elde ettim. Yani 4 tane bütün ekmek elde etmiş oldum. 4 ekmek elde etmiş oldum. Bunu sadece işlemle yapsaydım nasıl yapardım? Bakın söylediğim gibi ben yarım ekmekleri gruplayarak bütün ekmek elde ediyorum değil mi? O zaman gruplama varsa işin içinde demek ki ben ne yapacağım? Bölme işlemi. 8'i ikişerli grupladığım için 2'ye bölüyorum. 8'i 2'ye bölerek kaç bütün ekmek olduğunu bulmuş oluyorum. 4 tane bütün ekmek elde etmiş oluyorum. Demek ki Gamze 8 günde 4 tane bütün ekmek yemiş oluyor. Bugünlük de bu kadar çocuklar. Allah'a emanet olun.